Merhaba arkadaşlar, yeni bir Seven Deadly Sins Grand Cross videosuna hoş geldiniz. Bu videoda yarınki çıkacak güncelleme ile ilgili bilgiler veriyor olacağım. Aynı zamanda yine yarın çıkacak olan Reverse Stage'lere göz atacağız. Hadi videoya girelim. Arkadaşlar yarın yani otuz Haziran'da yeni bir güncelleme geliyor. Bu güncelleme e, Amerika saatiyle yani e, Batı yakası saatiyle olması lazım. Akşam onda geliyor. Bu sanıyorum ki Türkiye saatiyle e, öğlen civarları olması lazım. Zaten e, oyuna giriş yaptığınızda size e, bakım modunda olduğunu şu şekilde gösteren bir e, imajla gösterecektir. E, neler geliyor arkadaşlar? Öncelikle Chapter on yani e, hikayenin onuncu bölümü açılıyor olacak. E, eğer ilk dokuz bölümü bitirdiyseniz zaten artık deneyiminizden fark edeceğiniz üzere oldukça güzel sayıda e, diamond yani e, elmas kazanıyorsunuz. O yüzden burayı da bir an önce tamamlamanızı tavsiye ederim. Onun dışında arkadaşlar Reverse Stage dediğimiz belli karakterlerin e, kullanılması zorunlu olan bölümler geliyor. Bu tek seferde oynanan bir bölüm değil arkadaşlar. Oyun boyunca artık açık kalacak. Ama sadece tek sefer tamamlıyorsunuz. Sonra bir sonraki seviyeye yükseliyorsunuz. Ve her kazandığınız bölümün sonunda size ya elmas veriyor ya da e, gene karakterleri çekmenizi sağlayacak biletler, yani S S R garantili biletler veriyor olacak. Ve bu part iki olan yani ikinci e, parçanın hero'ları. Bunlar neler işte? E, şu anki ilk part birin biletlerine girip baktığınız zaman işte belli bir e, çıkan banner'dan sonrası yok. Ama şu anki part ikide dolayısıyla bundan sonraki tüm karakterler olacak. Bunlar işte son çıkan Blue Demon, Meliodas, Lilia, işte örnek veriyorum e, Escanor gibi birçok güzel karakterin yer alacağı bir e, draw çekme e, kısmı olacak. Fakat tabii ki biletleri reverse stage'lerden oldukça nadir sayıda düşüyor olacak. Ve tabii bir, bir stage tamamladıktan sonra tekrar bileti alamıyorsunuz. O yüzden aslında tek seferlik bitirmelik bir e, bölüm gibi düşünebilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar e, Hero Bundle, şu an halihazırda olan bir Hero Bundle var satın alınma yerinde ama sanıyorum ki çoğunu zaten satın almıyordur. Oradaki kısım artık olmayacak Part ikinin çıkması sebebiyle ve aynı şekilde şu an e, para vererek elmas alırsanız e, belli bir sayıda size elması gene bedava veren event de sıfırlanıyor. Yani tekrar o miktarda belli bir elması size bedava veriyor olacak eğer para vererek alırsanız. Onun dışında arkadaşlar e, Melascula eventi bitiyor olacak. E, Melascula ile ilgili çıkan gene e, S S R pendant sağlamanızı, almanızı sağlayan event bölümünden erişilen diğer event bitiyor olacak. Hero Bundle bitiyor olacak dediğim gibi. E, onun dışında arkadaşlar şu an e, karakterlerinizi yükseltmenizi sağlayan gene parayla satılan bundle'lar var. Onlar bitiyor olacak. E, Lilian'ı yükseltmenizi sağlayan yine event bölümünden erişilen e, bir e, bundle türü var. O da bitiyor olacak. Ve onun dışında e, altın bundle'ı da bitiyor olacak. Yani şurada gördüğünüz kısım daha çok para vererek oyunu oynayan kişiler için önemli bir bilgi. Şimdi arkadaşlar e, burada en önemli up, e, güncelleme aslında reverse stage'ler, yani ters bölümler gibi düşünülebilir.
Burada e, size maalesef Japonya serverından ekran görüntülerini alarak şu şekilde göstereceğim. Çünkü oyunda henüz olmadığı için e, neleri e, yani göstermem gerektiğini konusunda maalesef önümde bir prototip ya da bir e, arayüz yok. Ama o yüzden imajlardan göstereceğim. Şimdi öncelikle arkadaşlar reverse stage'ler burada gördüğünüz gibi belli bir boss'u yenmeye yönelik. Buradaki ilk bölümün boss'u e, Meliodas ve bunu yenmek için mecburen size iki tane karakter e, zorluyor. Bu karakterleri arkadaşlar gene e, S D S C nokta G G sitesinde de bulabilirsiniz. Bunlardan bir tanesi e, Hugo, diğeri Ruin mesela şu anki ilk bölümde göreceğiniz üzere. E, pardon, Golgius ve e, Ruin şu ikisi. Dolayısıyla arkadaşlar bu karakterleri henüz bugüne kadar altmış altmış beşe kadar getirmediyseniz, ultimate'larını açmadıysanız, altıda altı yapmadıysanız ve yıldız seviyelerinde altıda altı yapmadıysanız bir an önce buna koyulmanızı tavsiye ederim. Özellikle bu karakterler arkadaşlar R türünde ve bunlar çok fazla e, R pendant metal gerektiriyor yükseltebilmek için. otuz tane gerekiyor olması lazım ve e, o zaten hani pendant türü zaten hani çok düşen değil. R kısmı gene biraz daha düşse bile oyunda şu an yeteri kadar bulunmadığı için ilk günden dolayısıyla hepsini birden yükseltemeyeceksinizdir. Ama yavaş yavaş fokuslanmanızı tavsiye ederim. İlk bölüm dediğim gibi e, Golgius ve Ruin olacak ve bunu yenmeden sonraki bölüme geçemezsiniz. Dolayısıyla e, bu iki karakterden başlayın. İkinci gelecek kısım arkadaşlar gene zaten şurada gördüğünüz gibi e, Ruin gene tekrardan var. Onun dışında iki tane karakter. Bir tanesi Jude, diğeri de Fraser olması lazım. Şuradan S R'ı da açalım. E, Fraser olması lazım, evet. Bu iki karakter de e, gene gerekli listenize ekleniyor. Bu bölümü yenmek için üç karakterle giriyorsunuz. Ve dediğim gibi altmış altmış beş seviyesine altı yıldızlı, altıda altı ultimate açılmış şekilde girmeniz gerekli. Bu çok zor bir e, bölüm, mod, reverse stage, ters bölümler. Dolayısıyla e, olabildiğince yüksek seviyede girmenizi tavsiye ederim. Ama öncelikle altmış beşe kadar yükseltin. Hani yet-, yenebilirseniz zaten daha yükseltmenize gerek kalmaz. Bu sayede de e, malzemeden de e, biraz e, hani çı-, çı-, karlı çıkmış olursunuz. Üçüncü karakter arkadaşlar, yani üçüncü seviyedeki e, gene bosslar Golgius, em, bu karakterin adı neydi? Jude ve Fraser'a ek olarak bir de e, Jericho ekleniyor arkadaşlar. Jericho'nun bildiğiniz gibi yeşili, mavisi ve kırmızısı var. Herhangi bir tanesi, yani burada illa e, gösterilen türü olması gerekmiyor. Herhangi bir tanesini kullanmanız yeterli. En arkadaşlar yükseltmeye değer olanı yeşil Jericho. Çünkü yeşil Jericho'yu gene oyunda belli başlı yerlerde kullanabiliyorsunuz. O yüzden elinizde varsa yeşil Jericho'ya yatırım yapmanızı tavsiye ederim. Yoksa diğer iki e, renkten bir tanesine yatırım yapabilirsiniz. Sonraki e, bölümde arkadaşlar bu karakterin adı Alione olması lazım. Bakalım hemen şuradan.
E, evet, Alioni ve aynı şekilde Twigo. Bu iki karakteri de arkadaşlar yükseltmeniz gerekecek. altmış altmış beş seviyesini altıda altı yıldız ve altı ultimate'ları açık şekilde. Gene yene, yenip yenememenize bağlı olarak daha da yüksek seviyeye arttırabilirsiniz. E, bu arada bu modda eşya, yani ekipmanın ol, olup olmamasının etkisi yok modda. Yani karakterleriniz sanki ekipmanı yokmuş gibi e, hasar veriyor oluyor. Dolayısıyla e, kostüm, yıldız seviyesi, level seviyesi ve karakterin aynı şekilde ultimate'ları daha çok sizin toplam güç seviyenizi ve verdiğiniz hasarı belirliyor. Ee, onun dışında arkadaşlar sonraki bölümde e, Gilthunder ve Griamore var. Gilthunder'ın yine arkadaşlar yeşili zaten çok iyi oyunda. Dolayısıyla yeşiline e, yatırım yapmanızı tavsiye ederim. Yoksa Coin Shop'tan zaten alabilirsiniz. Griamore'un ise arkadaşlar e, iki türü var. Bir tanesi şu e, kırmızı olan, diğeri ise arkadaşlar e, şuradaki mavi olan. Nerede olması lazım? Şurada. Hayır, o değil. Şurada, pardon, yeşil. Dolayısıyla gördüğünüz gibi yeşilde olanı arkadaşlar C seviyesinde, yani çok yatırım yapma, yapmaya değecek bir karakter değil. Ama kırmızı olanı A seviyesinde, çünkü oyunda başka yerlerde de P V P'de bile kullanıldığı metalar var. O yüzden kırmızı Griamore'a e, yatırım yapmanızı tavsiye ederim. Sonrasında arkadaşlar zaten Gilthunder yeşili konuştuk. Bu iki karakter zaten önceki seviyeden yükseltmiş olursunuz bu noktaya geldiğinizde. E, gene Gilthunder arkadaşlar yeşil. Burada Howzer arkadaşlar, Howzer'ı kırmızı Howzer yapmanızı tavsiye ederim. Hem farmda kullanılıyor hem P V P'de kullanılıyor. Dolayısıyla kırmızı Howzer'ı Coin Shop'tan almadıysanız alıp oradan yükseltmeyi ta-, yükseltmenizi tavsiye ederim. Şu karakter arkadaşlar e, gene Griamore olması lazım. Farklı bir imaj kullanmışlar. Ama gördüğünüz gibi aslında yine iki türden bir tanesini kullanabiliyorsunuz. Burada da yine kırmızı Griamore'la devam etmenizi ve yükseltmenizi tavsiye ederim. Sonraki arkadaşlar bu karakterin adı bakalım. Ee, Vivian olması lazım. Vivian S R bir karakter arkadaşlar, B seviyesinde ama bu bölümü geçebilmek için mecburen kullanmak zorunda olduğunuz için gene Vivian'ı da altmış altmış beş seviyesine altıda altı yıldız altı ultimate şeklinde açıp e, bu bölüme e, mecburi olarak kullanıyorsunuz. Sonrasında arkadaşlar Death Piercer var. Death Piercer oyunda çok kolay düşebilen bir karakter değil. Bana da yakın zamanda düştü. O yüzden çekebiliyorsanız, yani bannerlardan şansınız varsa çekebilmişsinizdir. Şansınız, şansınız yoksa maalesef e, ileriki bannerlardan düşürmeyi beklemeniz gerekecek. Onun dışında e, şu arkadaşın adı neydi bakalım? E, Arden. Arden gene çok kötü karakterlerden oyunda ve maalesef bu mod yüzünden yükseltmek, yükseltmek zorunda kalacaksınız. Ve yine şu karakterin adı, yine hemen bakayım. Ee, neydi o karakterin adı?
Bu listede de bul bulabilirsen. Ha şu. Dogedo. Dolayısıyla gene Dogedo da arkadaşlar B seviyesinde normalde aslında oynanmayan karakterler arasında ama bu mod için şu üç karakterin üçünü de iyi bir altmış altmış beşinci seviyede minimum ve tam yıldızı ve açık, ultimate'ı açık şekilde maalesef yükseltmiş olmanız gerekiyor. Sonrasında arkadaşlar Gilthander'ı konuştuk, Howzer'ı konuştuk. Gene yeşil Gilthander, kırmızı Howzer. Sonrasındaki karakter arkadaşlar e, Dreyfus'lar iki tane var gördüğünüz gibi. Herhangi bir tanesiyle ilerleyebilirsiniz. Ben kırmızıyla ilerlemeyi tercih ettim pasifi yüzünden. Pasifi e, tüm diğer e, kırmızı karakterlere yüzde altmış oranında defans sağlıyor. O yüzden e, güzel bir pasifi var. E, onunla ilerlemeyi tercih ettim. Sonraki listede arkadaşlar zaten yeşil Gilthander'ı konuştuk. Yeşil e, cilt, e, Jericho'yu konuştuk. Bu, bu karakter arkadaşlar aslında e, Helbram. Yani şuradaki peri olarak gördüğünüz şu yeşili olan ya da e, kırmızısı olan Helbram'ler. Dolayısıyla bir tanesinden bir tanesini düşürmüş olduğunuzu umuyorum. E, eğer ikisi de varsa kırmızıyla ilerlemeniz lazım. Çünkü gerçekten güzel bir seviyede ve oyunda birçok yerde kullanılıyor. Gene burada kırmızı e, Dreyfus'u konuşmuştuk. Burada gene aynı bu üç karakteri daha önce konuştuk. E, Gustav arkadaşlar, Gustav'ın e, zaten bir tane türü olması lazım. O da yeşil olan. Oyunda ben e, birçok yerde kullanıyorum aslında. Kırmızı Demon'da kullanıyorum. Eskiden e, bir önceki sezonun e, Clan Boss'unda kullanıyorduk. O yüzden güzel bir karakter. Ben de seksende seksen zaten. Çünkü e, Helbram'in de support karakteri olduğu için zaten yükseltmiştim. Sizde yoksa e, ki vardır diye tahmin ediyorum. Çünkü zaten e, S R kategorisinde oldukça kolay düşen bir karakter. E, onun dışında arkadaşlar Vivian'ı konuştuk. E, Gilthander'ı konuştuk. Hendrickson. Arkadaşlar Hendrickson'dan e, şuradan bakalım, iki tür var. E, burada yeşile e, yatırım yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü arkadaşlar bu S S R olanı yükseltmek oldukça malzeme gerektiren, e, yani S S R pendant gerekiyor ve aynı şekilde Ultimate'ını yükseltmek size platinum e, coin harcamanıza sebep oluyor. Onun yerine S R olanı kolaylıkla daha az malzeme harcayarak e, yükseltebilirsiniz. Sonrasında gene arkadaşlar bu yine e, Dreyfus'la e, neydi bu karakterin adı? E, Hendrickson. Hendrickson'ın farklı türleri resim olarak ama burada yine daha önce bahsettiğim e, yeşil Hendrickson, S R Hendrickson'la kırmızı Dreyfus'u kullanabilirsiniz. Sonraki mod arkadaş, sonraki bölüm arkadaşlar Elaine. Elaine şu an bizde bir tane var arkadaşlar. İleride yeni bir tane daha gelecek. Bizdeki Elaine şu. E, oyunda dolayısıyla bir tane Elaine var. Varsa elinizde yükseltip e, yine bu bölümde kullanmak zorunda olacağınız karakterlerden. Sonraki seviyede arkadaşlar e, Gila var ve aynı şekilde e, Mar, Mar mı sonrası galiba?
Evet, Marmas. Marmas var. Marmas'tan zaten bir tane var arkadaşlar. Dolayısıyla mecburen yükselteceksiniz. Gila'dan ise e, iki tane var. Burada yine Hendrickson'daki mantıkla benzer bir mantık arkadaşlar. Mavi Gila'yı yükseltmenizi tavsiye ederim. Sebebi mavi Gila'yı gene farmda da kullanıyorsunuz. Dolayısıyla yükseltmeniz çok ziyan olmayacaktır. Ee, onun yerine kırmızı yükseltirseniz, yani kırmızı Gila'nın oyunda neredeyse hiçbir yerde kullanımı yok. Boşu boşuna malzemelerinizi harcamış olursunuz. Ee, burada gene Gila var ve e, Gustav'ı konuşmuştuk. Burada Hauser'ı konuştuk, e, Giriam'ı konuştuk. Burada iki karakter gene yeni arkadaşlar. Şu bir tanesi e, Hugo olması lazım. Pardon, Taizo olması lazım. Taizo'dan gene bir tane var, mecburen yükseltiyorsunuz. Yine aynı şekilde e, bu karakterin adı Kane. Kane'den de yine bir tane var oyunda. Yine aynı şekilde yükseltmek zorunda kalıyorsunuz. Onun dışında e, buradaki gene arkadaşlar karakterleri konuştuk. Jericho ve Gila. S R, e, S R Gila ve Yeşil Jericho'yu yükseltmenizi tavsiye ederim. Marmas ve Hauser'ı konuştuk. E, burada e, bu karakterin adı neydi bakalım hemen. Um, Slater. Şimdi arkadaşlar Slater'dan iki tane var. Gene aynı mantıkta S R olanı yükseltmenizi tavsiye ederim. Hem malzeme olarak daha çok az malzeme harcarsınız, hem de kırmızı Slater'ın oyunda farklı yerlerde kullanımı var. E, mavi olan için daha çok para harcarsınız. O yüzden kırmızı ile ilerleyin. Simon gene oyunda bir tane olan karakter. Yine yükseltme, yükseltmeniz gerekecek. Windheart gene oyunda bir tane olan karakter arkadaşlar. Gene onu yükseltiyorsunuz. Şu um, maskeli sanırım um, Hugo'nun başka bir türü olması lazım. Yani Hugo'nun U R fotoğrafı olması lazım. Yine Hugo'dan da oyunda bir tane var. Onu da yükseltmeniz gerekecek. Son aşamada arkadaşlar gene şu üç karakter bir öncekinden aynı. Sonuncusu e, şu hanımefendi Jillian. Yine Jillian arkadaşlar şu an e, şu anki Clan Boss'ta kullanıyorsunuz. Oyundan yükselteceksiniz ama bir yani hani boşuna bir e, malzeme harcamış olmayacaksınız. Çünkü şu anki Boss Battle'da kullanılan bir karakter diğer yeşil karakterlerin güçlerini arttırdığı için. Bu şekilde arkadaşlar burada bahsettiğim seviyelerin hepsini Reverse Battle'da zaten görüyor olacaksınız yarından itibaren. En baştan başlayarak karakterlerinizi yükseltmenizi tavsiye ederim. Dediğim gibi altmışıncı seviyeye getirin, altıda altı yıldız yapın, ultimate'larını açın. O şekilde yenmeyi deneyin. Çünkü bunlar sadece enerji harcıyor arkadaşlar. yirmi tane enerji harcayacak. Çünkü seksene getirirseniz harcayacağınız malzemeyi belki değmeyecektir. O bölümü rahatlıkla yenebileceksinizdir. Ama çok büyük ihtimalle zaten altmış yetmeyecektir. altmış, altmış beş, yetmiş civarı. Hatta bazılarında seksene kadar çıkmanız gerekir. Oldukça fazla sayıda malzeme harcayacağız bu eventte karakterleri yükseltmek için. Şimdiden özellikle R pendant'ları arkadaşlar şey yapmaya başlayın. Şuradan da hemen size göstereyim.
E, evet, şuradaki gördüğünüz R metallerinizi, R pendant metallerinizi şimdiden biriktirmeye başlayın. Umarım harcamamışsınızdır. Oyunda çok nadir e, bulunuyor ve S R pendant daha da nadir bulunuyor. Umuyorum iki malzemeden de size yeteri kadar olur ve e, şu anki event için karakterlerinizi yükseltirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar, yine sorularınız olursa yorum bölümüne, bölümüne bırakmayı unutmayın. Bu up, bu güncelleme yarın geliyor. Dolayısıyla videoyu ileride izlerseniz e, yine burada anlattığım karakterler üzerinden e, fayda sağlayabilirsiniz. Her zaman buraya dönüp e, bu videodan tekrar hangi karakterleri yükseltmeniz gerektiğine bakabilirsiniz. E, herhangi bir sorunuz olursa yorum olarak bırakmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.